Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun son sultanı Ahmet Sencer, 5 Kasım 1086 yılında dünyaya geldi. Henüz 6 yaşında küçük bir çocukken babası Sultan Melikşah vefat etti. Bu dönemde Selçuklu Devleti fetret devrine girdi ve yoğun taht mücadeleleri yaşandı. Önce abisi Berkyaruk ile Terken Hatun arasında, sonrasında yine Berkyaruk ve diğer abisi Muhammed Tapar arasında yaşanan taht kavgalarına şahit oldu. Sencer bu taht kavgalarına karışmayarak akıllıca bir politika izledi. Abisi Muhammed Tapar'ın sultanlığında ise Horasan Meliki tayin edilen Sencer, bu zaman zarfında devlet işlerinde tecrübe kazandı ve askeri yeteneğini geliştirdi. Muhammed Tapar'ın vefatı üzerine oğlu Mahmut tahta oturdu. 30'lu yaşlarına gelmiş olan Sencer, Irak'a gelerek sultanlığını ilan etti ve yeğeni Mahmut'un üzerine yürüdü. Amcasının karşısında duramayacağını bilen Mahmut, ona 20 bin dinar vergi ödemeyi teklif etti. Fakat bu teklifi kabul olmadı ve Sencer ile Mahmut'un orduları karşı karşıya geldi. Savaşın başlangıcında 30 bin kişi bulan Mahmut'un ordusu, 20 bin kişiyi bulan Sencer'in ordusuna galip gelecek gibiydi. Lakin Sencer'in yanında getirdiği 18 fil savaşın seyrini değiştirdi ve kazanan Ahmet Sencer oldu. Mahmut amcasının yanına kefen ve kılıcıyla giderek af diledi ve Sencer bu affı kabul ederek kesin olarak liderliğini ilan etmiş oldu. Sencer'in hayat hikayesine baktığımızda en dipten başlayarak zirveye ulaştığı ve sonunda yine en dibe düştüğünü görüyoruz. Sencer sultanlığının ilk yıllarında dağılma sürecine giren devleti toparlamakla uğraştı. Hanedana mensup birçok Selçuklu Bey ile uğraştığı yetmezmiş gibi Abbasi halifesiyle de mücadele etmek zorunda kaldı. Fakat Halife Müsterşid'in ordusundaki Türklerin Selçuklu saflarına geçmesiyle kazanan Selçuklular oldu. Sencer savaşı kazanmasına rağmen halifeye iyi davranılmasını istedi ve aranın düzelmesi için uğraştı. Bu esnada Batiniler tarafından halifenin öldürülmesi tekrardan kaos ortamı yarattı ve Abbasiler halifenin ölümünü Sencer'den bilerek Selçuklu Devleti'ne temelli düşman kesildi. Sencer kaos ortamı son bulduktan sonra Doğu seferlerine çıktı. İlk olarak vergisini ödemeyen, halkın mallarını müsaade eden Gazneli hükümdarı Behramşah üzerine sefere çıktı. Ardından Karahanlıları kontrol altına aldı. Harizm bölgesinde ise Atsız başına buyruk hareket etmeye başlamış ve Selçuklulara karşı düşmanca hareket etmişti. Sencer ordusuyla Atsız'ın üzerine yürüyerek onu büyük bir yenilgiye uğrattı. Bu dönemde Selçuklu Devleti en geniş sınırlarına ulaştı. Fakat Sencer'i büyük bir yenilgi bekliyordu. Karahanlı Devleti ile Karluklar arasında anlaşmazlık çıkmış ve Karahanlı hükümdarı Sencer'den yardım isterken Karluklar ise Karahıtay hükümdarından yardım istedi. Semerkant civarında bulunan Katvan sahrasında karşılaşan Selçuklu ve Karahıtay kuvvetleri arasında gerçekleşen savaşta Sencer'in ordusu tamamen dağıldı ve Sencer'in eşi Terken Hatun esir düştü. Bu savaş neticesinde Selçuklu Devleti doğuda geniş bir arazi parçası kaybederek büyük bir yara aldı. Ayrıca Sencer devletini toparlamak için uğraşırken yenilginin haberini alan Atsız tekrardan isyan etti ve onunla uğraşmak zorunda kaldı. Sencer'i sona götüren büyük hatası ise şöyle oldu.
Selçuklu Devleti'nin nüfus sahasında yaşayan fakat yarı bağımsız bir hayat süren Oğuzlar, Sultan Sencer'in mutfağına yılda 24 bin baş koyun veriyorlardı. Fakat Selçuklu vergi tahsildarı Oğuz beylerine çok kaba davranıyor ve zorbalık ediyordu. Duruma daha fazla dayanamayan Oğuz beyleri vergi tahsildarını öldürdü. Tahsildarının öldürüldüğünü duyan Sencer, Oğuzlar üzerine ordu yolladı fakat Oğuzlar galip geldi. Durumu haber alan Sencer çok sinirlenerek ordusunu toparladı ve kendisinden af dileyen Oğuzlar üzerine yürüdü. Hatta yolda Oğuzların kadın ve çocukları Sencer'e geri dönmesi için yalvardılar. Para, altın, köle bir sürü şey teklif ettiler. Sencer'in bütün teklifleri reddetmesi üzerine Oğuzlar savaşmak zorunda kaldı ve Sencer'in 100 bin kişi bulan ordusunu geri püskürttüler. Sonrasında ise dar bir boğazda sıkıştırarak tam bir bozguna uğrattılar. Hayatında ikinci kez büyük yenilgisini alan Sencer düşmanına esir düştü ve Oğuzlar Selçuklu ülkesini yağma ve istila ettiler. Bu dönemde zaten yaşlı bir sultan olan Sencer'in esaret yılları ise oldukça çileli geçti. Oğuzlar Sencer ile alay ediyor, geceleri kaçmasını önlemek için demir kafese koyuyorlardı. 3 yıl boyunca esarete katlanan Sencer kaçma fırsatını buldu ve Selçuklu Devleti'nin başkenti Merv'e gitti. Tekrardan hükümdar olduğunu komşu devletlere bildirdi. Fakat Sencer ülkesini bıraktığı gibi bulamayacaktı. Ordusu dağılmış, hazinesi boş, halkı harap bir haldeydi. Tekrardan ordu toplamaya çalışsa da başarılı olamadı ve üzüntüsünden hastalanarak yatağa düştü. 1157 yılında gam ve keder içinde vefat eden Sultan Ahmet Sencer, Merv'de yaptırdığı türbeye gömüldü. 72 yaşında olan sultanın vefat etmesiyle Büyük Selçuklu Devleti tarih sahnesinden çekildi. Videomuz burada biterken abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.